Erdoğan, tekrar ediyorum sana. Vallahi de billahi de o bölgede saat on iki ile on sekiz arası bir tek helikopterini, bir tek uçağını görmedik. Görmedim, gördüysem namerdim. Oradan uçak geçtiyse ben namert olayım, geçmediyse sen namert ol Erdoğan. Sen namert ol. Aç uçuş kayıtlarına bak. Muhalefet yalan söylüyor diyerek yeni bir yalan söylüyoruz. Ayıbını, kusurunu, günahını kapatamazsın. Önce bunu bir bileceksin. Devleti içine düşürdüğün bu aciz için er geç millete bunun hesabını da sandıkta vereceksin. Beyefendi Somali'ye otuz milyon dolar hibeyi bir fermanla dünyaya caka satmak için yapıyor ama Türk Hava Kurumu uçaklarının otuz altı milyon T L'ye, dolara değil T L'ye onarılabilecekken bu paradan bunu vermekten imtina ediyor. Bakın çok samimi bir şey söyleyeyim. Erdoğan'ın Cumhuriyet'in temel değerleriyle, kurucu lideriyle ve temel eserleriyle, kazanımlarıyla vallahi de billahi de sorunu vardır. Türk Hava Kurumu, Türkiye daha on dört numara lamba camını yeni üretirken kurulmuş bir kurumdur. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte kuruldu. Cumhuriyet'ten bir yıl sonra Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle kuruldu. Ve o Mustafa Kemal Paşa için göz bebeğiydi, gözünün nuruydu. Ve Erdoğan'ın Mustafa Kemal'le özdeşmiş bu kurumu ortadan kaldırmak için yapamayacağı hiçbir şey yoktu ve yaptı. Bu kurum üç yıl önceki halinde olsaydı Muğla bölgesinde, Manavgat bölgesinde şu an kaybettiğimiz ormanların sadece ve sadece yüzde onunu kaybedecektik. Yüzde onunu. Bunun sorumluluğu da Recep Tayyip Erdoğan'ındır. Rahmetli Demirel'den duyduğum bir sözü nakletmek isterim. Terzi yerinde yemek pişirilmez. Bunların dünyadan da haberi yok. Küresel iklim değişikliği diye bir olgu var. Dünya yirmi yıldır, otuz yıldır buna kafa yoruyor. Küre iklim de değişti. Küresel olarak değişti. Muğla'da değişmedi. Türkiye'de değişmedi. Dünyada değişti. Yeni bir ekolojik tablo var önümüzde. Yeni bir <clears throat> ekolojik ortam var önümüzde. Bunlar <clears throat> elli yıl önceki ekolojik tablo ve ortama göre elli yıl sonraki ekolojik tabloda yaşananlarla mücadele etme peşindeler. İşte bunun adı terzi dükkanında yemek pişirmektir. Dükkanı kokutursunuz. Dükkanı batırırsınız. Olan budur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on birde küresel iklim değişikliği ile ilgili bir raporu vardır. Erdoğan, sen bu işlerden anlamazsın ama adamlarına söyle, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden o raporu alsınlar.